Satranç oynamak piyonlar her zaman düz ve ileri doğru hareket eder. Piyonların bir kere ileri gittikten sonra geriye gitmesi mümkün değildir. Bir piyon açılış sırasında dışında her zaman bir kare bir kare ilerler. Bir piyon isterse açılışta iki kare gidebilir.
Merhaba, ben Vezir. İleri, geri, sağa, sola ve çapraz gidebilirim. Ama diğer taşların üstünden atlayamam. Her oyuncuda bir tane bulunurum.
Ben Filip. Üzerine bulunduğum çaprazlar üzerinde istediğim kadar hareket ederim. Başka taşların üzerinde atlayamam. Her oyuncuda ikişer tane bulunurum.
Ben atım. D şeklinde iki düz bir çapraz giderim. Başka taşların üzerinden atlayabilirim. Her oyuncuda ikişer tane bulunurum.
Merhaba, ben kare. İleri, geri, sağa, sola gidebilirim. Kendi taşlarım ve rakip taşlarım üstünde atlayamam. Rok denilen bir hamle sadece şahın üstünden atlayabilirim.
Ben şahım. Her yönden bir kare gidebilirim.
Satranç tahtası insan zihninin jimnastik salonudur.
Satranç tahtasında tüm denizlerden daha çok macera vardır.